Olurdum.
Acele etme.
Hoppa. Ben böyle bir birisiyle iş yaparken şey aklıma geliyor. Oraya...
Ne yiyeceğim? Akşama ne yiyeceğim?
Hadi hayat. Hadi niye bekliyorsun kapının önünde?
Ama ne güzel kapırsın.
Anahtarı aldın mı? Aldın mı?
Aldım.
Aferin.
Diğer
Günaydın. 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 Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Asansör çok temiz, farkında mısın? Ya yenilenmiş gibi.
Evet.
Ben bu asansör... Ben bu asansör...
Her taraf siyah atacağım nasıl ya?
Ben bu as... Hayır canım, bayağı temizlenmiş.
Ha bir dakika. Doğru.
Kızlar, annemin balkonuna geldik. Bakar mısınız şu sofranın tatlılığına?
Getirmiştim abi.
Anne sofraları neden bu kadar güzel oluyor?
Getirdim sana da koparıyordu.
Bir acıktırıyor insanı, değil mi?
Buz tutmuş buzlukta. Bize gelince buz.
<laughs> Anne Can ne diyor biliyor musun? Acele et dedim, bak annem kapıda kalmış. Bizim dünkü anahtar muhabbeti. Bu mu?
O değil, o. O değil, o. Evet o. O.
Hayatım onlar tutmadı. Tohum zamanı değil, annem çiçek ekti. Bu tutan biber bunlar herhalde.
Tamam.
Maydanoz mu ne?
Kıl biberler onlar.
Olabilir.
Onun yanında vardı bir de çilek. O da mı tutmadı?
Tutmadı onlar.
Kıl biber bakayım. Kıl biber o galiba ya. Ha marul vardı. Yok göbek mi vardı? Marul mu vardı? Çilek tutmadı, göbek tutmadı.
Çilek yok, domatesti.
Domates değil mi?
Anne ben bir tane servis tabağı versene bana bir tane.
Ekmek nerede?
Masanın altındadır.
Ha tamam. Ha baba.
Yok mu?
Bak. Şeker nerede?
Burada ekmek. Ne vereceğim sen?
Otur otur anne. Şeker alacağım.
Ekmek ve şeker alacak.
Şeker çekmecede. Hı. Hı. Ben de evdeyim. Hatice kahvaltıya geldi. Bir bakayım ne yapıyor.
Anne bu sabah başına gelenleri anlatır mısın? Bu arada kahvaltı bulaşığını yıkıyor.
Bu sabah e, benim kızımın mesajıyla uyandım.
Anne.
Hani balkonda kahvaltı yapacağız. Yapalım senin balkonda diye. E, ben de ne yaptım? Kalktım dedim. Şey aldım biraz dedim. Ekmek poğaça aldım. Kapıyı da kilitledim. Bir güzel gittim. Daha sonrasında eve geldim, anahtar yok. Sonra anahtar ara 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 anahtar yok. Çilingir çağırdım anneciğim. Çilingir kapının göbeğini değiştirdi. dört yüz T L paramı aldı.
Can bizi kahvaltıya götürseymiş daha ucuza gelecekti değil mi? <laughs>
Sonra kartımı kaybettim kızım. Kart olayını da Can biliyor. Nasıl oldu?
Şimdi annem bize dedi ki kahve, su, işte deterjan falan alın. İnternetten alacaktık biz bunları. Tamam mı hanımlar? O sırada annem çantasında kartın olmadığını fark etti ve Can'a dedi ki git kartımı bul gel. <laughs> E, düşürebileceği yerleri söyledi. Hayatım devamını anlatır mısın rica etsem?
Daha sonra ilk başta manava gittim. Bir manav vardı, bir de fırın vardı. Manava gittim. Manavda baktı, e, dedi ne kartıydı? Dedim böyle böyle bir durum var dedim. Kayınvalidemin kartı burada düşmüş olabilir dedim. Ya burada bir kart var dedi. Kayınvalidenin adı ne dedi? Dedim Semra Nuray Köse. Hayır, Nuray Köse yazıyor. Tamam işte yani <laughs> aynı şey dedim yani. Kart al dedim. Bu kart bugün hep elden ele gezip durdu. Nasıl yani abi dedim. Senden önce dedi bu kartı buraya getiren kişi İranlı bir kadındı, İranlı bir kızdı dedi. E dedim. Bana dedi karttan altı yüz T L nakit çekmem, çekmemi istedi dedi. Ekstra komisyonu almamı istedi dedi. Ama dedi ben de kasayı gösterdim ablacığım, kasada para yok dedi dedi. Şu an için daha siftah yapmadım dedi. Sabahın körü dedim. Vermedim dedi. Daha sonra kartı bıraktı gitti dedi. Ben de şaşırdım. Kartı neden bıraktığını da anla-, anlamadım dedi. Bıraktı gitti, arkasından da söyledim dedi. Yani öyle bir durum oldu. Şimdi sen kartı soruyorsun dedi. Yani garip bir şekilde dedi. Ben şimdi açıkçası onlara güvenmedim dedi. Şimdi sana da güvenemiyorum dedi. Ama dedi ismi tam söyledim dedi.
E dedi al bakalım dedi. Para karttan çekmişse eğer dedi. Bak dedi, burada kamera var dedi. Veririm dedi yani hemen dedi. Bakarsın kart kim olduğuna görürsün dedi. dedi.
İranlı iki kişi mi getirmiş?
İranlı bir kadın ile bir kızı.
Allah'tan alıp başka bir yerde denememişler.
Kadınla kızı.
Ve e, bak dedi sen içerisinde dedi bu kadar şey söylüyorsun dedi. Bunlar altı yüz lira çekmeye çalıştı. altı yüz lira Allah'tan içinde yoktu. Çek, olsaydı çekecekti, verecekti.
Ya da kasasında para olsaydı nakit başka.
Verecekti tabii ki.
Evet.
Komisyon alıp verecekti.
Adam da aslında
Temassızı da var bunun tabii.
Temassız da var. Sıkıntı o da o işte. Mesela ben temassız, benim kartlarımda da temassız var. Ben hepsinde temassızı kapa- ka- kapattım.
ama açmadı.
Zaten kartlarımın hepsini kapattım. İki tane kartım var. Birini borcunu kapatmak için elimde tutuyorum. Diğeri de temassızını kapattım yani telefonu şey arayarak. Ve artık e, belki haberlerde görmüşsündür hani otobüs, metrobüs gibi yoğun kullanım toplu taşıma araçlarında bunu okuyacak e, post cihazları diyeyim. Post cihazlarını adamlar yanlarında tutuyor. Milletin arka cüzdanlarına doğru böyle yansıtıyor. Sırf temassız çekim işlemi yapabilsin diye. Bir de temassız bu yıl içerisinde yeni bir şey düzenleme geldi ona da.
Oo.
Önceden belirli bir miktarlarda temassız kullanılıyordu. Şimdi artık şu an temassız yedi yüz elli T L'ye kadar çıkarıldı. Yani o yüzden temassız kredi kartlarınızı hemen kapatın.
Kullanmıyor.
Kullanmamaya özen gösterin. Hatta kredi kartı kullanmamaya özen gösterin. Çünkü malum faiz biniyor. Faiz bindikçe öbür de aynı artı bir.
Ama benimkisi kredi kartı değil, hesap kartı ama temassızım açık gene de.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani temassız olabildiğince kullanmamaya gayret edin diyerekten buradan uyarılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet. Bu arada
Şey, geri kalanını çok kullanmak istersin. <laughs>
kahveler hazır, gelin.
Çivi, çivi çok güzel olacak. Sen niye onu getiriyorsun?
Daha iyi olur bu. Olmaz mı?
Çivi çok rahat. Bununla beraber deleceksin onu.
Annemin evi tek cephe ve akşam ışığının cephesine, güney cephe oluyor galiba. Hani ne cephesi oluyor? Batı cephesine, pardon çok özür dilerim. Güneş tam karşıdan batıyor ve ev çok sıcak. Ee, balkonda da rahat oturamıyor.
Hadi tuttuğum yere bak. Düşersin.
Şunu nasıl tutuyor annem? Ee, şey, bu balkonu bu şekilde kapatma yöntemi buldular kendilerince. Bu da benim fotoğraf çekimi yaptığımdaki fon perdem yalnız kızlar. Hop. Oldu oldu maşallah.
Ya.
Anam anam.
Maşallah maşallah.
Bak şimdi.
Gerdiremeyeceğiz.
Aman Can dikkat et.
İp mi bağlasak? Ucuna ip bağla.
Ger, gerdiririz. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Tamam.
Sen sandalyeyi
Çekilir misin?
Ama burayı nasıl çıkartayım mı?
Şu balkonu göstereceğim. Kızlar bu benim fotoğrafçılıkta kullandığım fon perdeydi. Ya çok böyle e, dışarıdan çok alelade gözüküyorduk ve tesettürlü olunca zordu. Annem de şöyle bir kumaşı gerdirdi. Ay çok tatlı oldu. Bir de size şeyi göstereyim.
Kim bağladı? Kim taktı?
Sen taktın. E, hemen size göstereceğim.
Evlere, evlere işe gidecek gibi.
Fotoğraf e, balkon nasıl gözüktüğünü karşı dairedeki komşumdan istedim. <laughs> Şöyle gözüküyor şu an dışarıdan. Çok komik oldu ya. Tablo gibi çok romantik duruyor şu an. Vallahi.
Bir de gerçekçi duruyor. Üç boyutlu. Hatta alt, alttan dallar gözüküyor ya karşı dairede.
<laughs> Aynen.
Boyutlu gibidir.
Şimdi e, annemden çıkıyoruz annemle beraber çünkü saat şu an tam iki buçuk. Annemin evi bu saatten sonra çok sıcak oluyor. Bir de tek cephe olduğu için, çatı katı olduğu için aşırı sıcak oluyor arkadaşlar. Annem böyle Sevda ablanın yanına doğru gidecek. Serin neresi bulursa oraya doğru gidecek. E, ben de eve gideyim, biraz evi toplayayım. Ondan sonra çıkıp kayınvalidemlere gideceğiz. Biz geçen hafta da oradaydık. Hani neden gitmiyorsun diye sorularına cevaben sadece orada çok video çekmiyorum. E, henüz alışamadılar, alışacaklar inşallah. E, oraya gideceğiz çünkü yarın ben yolcuyum. Can da salı günü yolcu. Memlekete geliyor peşinden. E, bunun da neden böyle geliştiğini daha sonrasında sizlere anlatırım. E, ya da şöyle söyleyeyim. Normalde Can'a dokuz gün izin bekliyorduk. Ama dokuz günlük izni e, idari izin olarak açıklandığı için şirketler izin vermedi. Bundan kaynaklı da Can e, bayramın ikinci günü akşam yola çıkıp dönüyor. E, o yüzden mesai izinlerini erken kullanıyor. Yani bayramdan sonra değil, bayramdan öncesinde kullanıyor oluyor. Bu şekilde e, yarın da bavul falan hazırlayacağım. Dedim ki hani gitmeden önce kayınvalidemlerle bayramlaşıp öyle yola çıkalım. E, o yüzden oraya gideceğiz ama ben evi toplarken birazcık en azından havaya serinlik düşer diye umut ediyoruz.
Bu çöp mü bunlar?
Hı.
O anahtarlar çöp. Kilidi değiştirdi ya.
Ya o anahtar yine sizin mi yoksa? Bak, ver bakayım. Ver
Yok yok.
Hani şu bizim gibi duruyor sanki ama.
ver sizin. Sizin anahtarı, evet.
Bakayım, bakayım. Ben bizim ana- bu bizim anahtarımız.
Onu da ver.
O da bizim gibi durmuyor. Şu sizin gibi duruyor yani.
O bizimki.
Şu sizin eski, bu bizim yeni.
Dafyaz'ın annemlerin. O yuvarlak bizim anahtar Can. Yok, gözükmüyor çok.
Üç boyutlu gibi duruyor, bahçe gibi o duruyor.
Bak orada tül olsa çok çirkin dururdu. Eh.
Güzel duruyor hakikaten yani, sırıtmamış. Ben beğendim.
Evleri, evlere yapmaya mı gitsem bu tarz şeyi?
<laughs>
Evleriniz üç boyutlu
Bak oraya da o köşeye de ben onu
Can
afişlerle kaplı.
çivilebilirim.
evlendikten sonra ekonominin krizlerinde takılınca nereden nasıl para kazansam derdine düştü.
Can. Can. Şu köşeyi yeniledik ya, çiviledik ya, o tarafı da çivileyebilirim.
Aynen.
Güzel durur.
Bence orası kalsın o kadar ya. Hava alsın çünkü diğer türlü şey olmasın, kopar.
Kalıyor oğlum valla.
Anne sen havasızlıktan öleceksin balkonda bu sefer.
Oğlum sen çok uzunsun ya. Senin yanında bir
Anne Afgan sana ne demişti hatırlıyor musun? Aa Nuray abla ben seni hep oturuyorsun sanıyorum <laughs> demişti.
Sana sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalma.
Evde böyle portakallar vardı. Ben bunlarla detoks suyu yapmak için almıştım ama bunlara bir türlü sıra gelmedi. Ee, şimdi evden de gideceğiz. Bugün de böyle kendime bir ara öğün yapmak istedim. Portakallar da bayağı sulu sulu, tam sıkmalık portakal suyu sıkacağım. Yalnız sıkacağımın küçüklüğüne bakar mısınız? Limon sıkacağı adeta. Ama olsun. Şöyle güzel. Aha, doldu bile. Şöyle çok değil ama iki su bardağı, yarım bardak çıktı. Şimdi kayınvalidemlere gideceğiz. Geç de geliriz oradan. Bundan kaynaklı evin işlerini bitiriyorum. İşte dolaptaki şeyleri, çöpleri falan atacağım. Sabah çünkü Zehra, ben bu arada Zehra teyzenin kızı Şevval'le gidiyorum. Beraber yolda birbirimize arkadaşlık edeceğiz. Onunla beraber gideceğiz. Sabah Zehra teyzeye kahvaltıya uğrayacağız. Yani evde mutfağı kapatıyorum şu an. Öyle söyleyebilirim kızlar. Can da pazartesi akşam, yarın akşam gelir yatar, dışarıdan yer. Hayatım mutfakta bir şey yapma, tamam, bozulur, eder, kokar. Çöpleri falan çıkartıyorum. Makineyi tertemiz çalıştıracağım. Gelene kadar onlar da yıkanır, onları da yerleştiririm. Bu şekilde evden çıkış planlıyorum. Yani aslında hem yarın için toparlanıyorum, hem kayınvalidemler için hazırlanıyorum bir yandan. Hem evi arkamda derli toplu bırakmaya çalışıyorum. Böyle hızlı bir şekilde işimi halledeceğim.
Hayır, sen bunları alsan sıkıntı yok.
Valla çok rahat. Bitti oğlum. Konuşma. Çıkarmam zaten. Bu konuda haklıyım.
Benim diyetime uygun bir şekilde kızartmalarla, mantılarla kayınvalidem sofra hazırlamış.
Ha, sen
Anne niye böyle bir şey yaptın? Senin yaptığını kötü kaynanalar yapıyor gelinlerine. Diyet yapıyordum ben ya. Üzüldüm şu an.
gitmeden gitmeden seni besleyeyim.
Aynen. Anneannem de Abi, anneannem de der ki o da oradan göndermeden seni besleyeyim der. Benim hep yalan oluyor ya. <laughs> Ellerinize sağlık. Ay plaki mi bu? Çok severim. Ben diyete başladım.
Hı.
Diyetisyene gittim. Ölçüm yaptırdım. Sonra on gün sonra bir daha ölçüm yaptırmaya gittim. Bir buçuk kilo almışım.
Diyet yapınca mı alıyorsun sen?
Diyet yapınca kilo aldım.
Vallahi diyet yaptım, kilo aldım. Nasıl oldu o işi anlamadım ya. Bir şeyleri yanlış yaptım ama hangi yeri acaba?
Acaba?
Arkadaşlar eve geldik. Ee, saat şu an on bire geliyor. Ben evden çıkarken Can'a demiştim yani o erken geliriz diye tahmin etti ama gidilince de böyle erken çıkılmıyor. Bir de biz bugün birazcık spontane geliştirdik. Hatta ben Can'a hiç anneni arayıp haber verme dedim ama o annesi hani kayınvalidemler dışarı gezmeye gitmiş olabilirler diye hani öyle bir denk gelmesin diye aradı yine de. Ben arama söylemek ki hani hazırlık yapmasın, boşu boşuna uğraşmasın istedim. Ne varsa hani toplanır beraber yeriz diye düşündüm. Ee, o da olanlardan böyle yine bir hazırlık yapmış. Hatta camlarını silecekmiş, silmemiş. <laughs> Pazara gidecekmiş, gitmemiş. Ee, direkt yemek derdine düşmüş. Ben bunun önünü geçmek istedim ama ikimizi iyi niyetledikten böyle oldu. Ee, güzel oldu da yani gitmeden önce onlarla da bayramlaşmış olduk en azından. Bu o kapıyı da o şekilde kapattık. Şimdi ben yarın akşam yolculuğa çıkacağım saat on bir. Ee, yarın sabah Zehra teyzeyle kahvaltı yapıp Zehra teyzenin kızı Şevval'le beraber yolculuk yapacağız. E, mutfağımı falan temizledim, kapattım. Dolaptan birkaç sebze çıkartacağım. Annemlere götüreceğim. E, bavulumu hazırlayacağım ama muhtemelen bavulumu yarın hazırlayacağım. Can'ın kıyafetlerini de ben götüreceğim. Çünkü Can salı akşamı iş yerinden çıkıp gelecek. E, ama inanın ki çok yorgun ve montajlamam gereken videom var. Bu yüzden e, burada kapatıyorum. Videomu montajlayıp erkenden uyumak istiyorum. Yarın erken kalkarım. Sabah namazına kalkar. E, bavulumu hazır, evimi falan yönlerim en azından. Yetişim zaten akşam saatlerinde e, biletimiz. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.